Fatih Yılmaz bizimle birlikte. Kendisi Almanya'dan detayları aktaracak. Orada Almanya'da da hava daha soğuktur İstanbul'a göre tabii. Çok bekletmeyelim.
Paltoyu giymiş.
Fatih Yılmaz, neler yaşandı Leroy Sane Almanya'dayken? Alman basınına da çünkü geniş şekilde yansıdı bu olay. Alman basınında neler diyor? Sözü size bırakalım.
Evet, teşekkürler, iyi yayınlar. Alman medyası zaten Leroy Sané'nin tüm hareketlerini, her şeyini takip ediyor. Özellikle Galatasaray'a transfer olmasından sonra bugün de, daha doğrusu dün yaşanmıştı, pazar günü yaşanmıştı olay. Alman medyasında yine gündem Leroy Sane. Siz Sane diyorsunuz ama biz Almanya'da Sane, Leroy Sane şeklinde hitap ediliyor. Sane, Bayern Münih'in Oktoberfest'te malum Münih şenliklerinde Bayern Münih'in davetlisi olarak teknik direktör Vincent Kompany, diğer futbolcular da var. Çadırdayken bir grup Bayern Münihli taraftarın sözlü tacizine uğruyor. Aslında bu ilk başta böyle masumane sataşmalar ama sonrasında hem Leroy Sané'ye hem de Galatasaray hakkında bazı ağır hakaretler kullanınca Sane dayanamıyor ve o taraftarlarla tartışmaya giriyor. Tartışma daha da ilerliyor. İtiş kakışa dönüyor. Hemen güvenlik çağrılıyor. Polis çağrılmadan iş tatlıya bağlanıyor. Zaten Leroy Sane olaydan sonra Alman gazetelerine yaptığı açıklamada işte bu tür durumlarda daha sakin olmam gerekirdi ama beni çok tahrik ettiler. Ama özellikle kulübüm Galatasaray'a hakaret edilince dayanamadım şeklinde bir ifadesi var ama bunu kendime bir ders olarak alıyorum bir şekilde bir öz eleştiri yaptı. Tabii Leroy Sane Alman medyası tarafından sıkça eleştiriliyor. İstanbul'a zaten gitmesi, Galatasaray'ı tercih etmesi başından beri ciddi bir tartışma konusu olmuştu. Bayern Münih'ten Galatasaray'a nasıl gider şeklinde. İşte o pazar günü akşamki Bayern Münih taraftarlar da bizi bırakıp nasıl Galatasaray'a gidersin şeklinde başlıyor tartışma. Bugüne kadar kendisine bekleneni veremedi. Alman medyasında özellikle Jürgen Nagelsmann haklıymış. Bakınız işte Leroy Sané'yi kadroya almadı. Çünkü kendi takımında bile oynayamıyor. Liverpool maçında biliyorsunuz oynayamadı. Beşiktaş maçında derbide son dakikada oyuna girdi. Bir türlü kendisinden beklenen o performansı, çıkışı yakalayamadı. Nagelsmann ne demişti? Leroy Sane Bundesliga'dan kabul edelim ki Bundesliga'dan bir alt ligde oynuyor. Dolayısıyla tekrar milli takıma gelebilmesi için kendisini ispatlaması, çok çalışması gerekiyor demişti. Bazı spor yorumcuları Şampiyonlar Ligi ilk maçında Eintracht Frankfurt Galatasaray maçında Leroy Sané'nin Nagelsmann'a, Alman milli takım teknik direktörüne en güzel cevabı vereceğini yazmıştı. İşte bu maç Sané'nin patlama maçı olacak, kendisini gösterecek, Nagelsmann utanacak şeklinde ama maalesef Eintracht Frankfurt maçında da Leroy Sané'den o beklenen çıkışı göremedik. Dolayısıyla şimdi en son Almanya'nın Milli maçı var. Sanıyorum Kuzey İrlanda'yla ve oradaki yine aday kadroya çağrılmadı. Dolayısıyla çok ciddi bir düşüş var. Hem Alman medyasında hem Türk taraftarlarda bu yönde ciddi Leroy Sané'den beklenenlerin karşılanamaması bir hayal kırıklığı yaratmış durumda. Anlaşılan Alman medyası Leroy Sané'nin daha epey her hareketini ligdeki, Şampiyonlar Ligi'ndeki her maçını yakından takip edecek.
Fatih Yılmaz, teşekkür ediyoruz. Leroy Sane tabii ki doğru telaffuzu. Burada da alışkanlık olduğu için o alışkanlığı bozmamak adına Sané'den devam ediyoruz biz. Kolay gelsin. Alman basını peki performansıyla ilgili bir şeyler söylüyor mu takip edebildiğiniz kadar?
Yani Alman basını Okan Buruk'un Leroy Sané'yi yedek bırakmakta kesinlikle haklı olduğunu söylüyor. Hatta geçtiğimiz Liverpool maçı sonrası bir çıkan yorumlarda Leroy Sane yokluğu hiç hissedilmedi. Yani böyle bir futbolcu var mı yok mu o bile hissedilmedi şeklinde çok ağır ithamlarda bulunuyor. Aslında herkes Leroy Sané'nin iyi bir gününde ne kadar böyle dribbling, çok hızlı, atletik bir yapıda olduğunu ama neden böyle bir düşüş yaşadığını Alman medyası da ciddi ciddi sorguluyor ve Leroy Sane mutlaka bir gün çıkış yapacak ama ne zaman hepimiz takipteyiz şeklinde Alman medyasında böyle bir görüş birliği var.
Fatih Yılmaz, şimdi siz Almanya'da yaşadığınız için bu soruya belki daha rahat cevap verebilirsiniz. Yorumunuzu merak ettiğim için soruyorum. Bu kadar Sané'nin üzerine gidilmesinin sebebi sizce erken bir yaşta, 29 yaşında çünkü 30'un üzerine de geçmedi. 29 yaşında, erken bir yaşta Bayern Münih'in de hala devam etmek istediği bir dönemde Türkiye'yi tercih etmesi birazcık onların zoruna gitmiş olabilir mi? Ondan dolayı mı sizce bu?
Kesinlikle, kesinlikle neden bu. Zaten yaptığı çıkan yorumlarda Almanya'nın önde gelen spor yorumcuları, hatta Lothar Matthäus dahil. Yani nasıl olur da Bayern Münih gibi bir takımdan Türkiye'ye gidebilir, Türkiye Ligi'ne gidebilir. Tabii şimdi Bundesliga ile Süper Lig'i kıyaslamak ne kadar doğru olur bilemem. Tabii ki spor yorumcularımız, stüdyodaki konuklarımız çok daha hakimler bu konuya ama ciddi bir fark olduğu ortada. Bayern Münih gibi dev bir takımdan, Alman Ligi'ni domine eden, 10 yıl üst üste şampiyon olmuş, maddi gücü zirvede olan bir takımdan ve kendi isteğiyle takım onu tutmak istediği halde Galatasaray'a gitmesi, Alman medyası bunu bir türlü kabullenemedi. Taraftarlar da kabullenemedi. Zaten Oktoberfest'teki kavganın çıkış sebebi de bu. Orada yani bizi bırakıp küfürlü bir ifadeyle Galatasaray'a mı gittin şeklinde başlayan bir hakaret. Ardından işte Leroy Sané'nin kendini kaybetmesi, taraftarların üzerine yürümesi ve itiş kakış, Alman medyasının rahatsız duyduğu en önemli konu bu. Bayern Münih gibi bir takımdan Galatasaray'a, Türkiye Ligi'ne nasıl gidersin?
Fatih Yılmaz, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Kolay gelsin diyelim size de.
Detaylı bir şekilde olayın detaylarını aktarmış oldu. Demek ki sadece bu tarz şeyler Türkiye'de yaşanmıyormuş. Yani medeniyetin beşiği olarak gösterilen Almanya'da spor kültürü tabii ki yine apayrı orada.
Doğrusu haberi verince, altyazı geçince ben şey zannettim. Acaba Almanya'da yaşayan Fenerbahçe, Beşiktaş taraftarlarından birileriyle mi?
Yok, tabii.
O aklıma geldi.
Ben de açıkçası
Yok, direkt Alman taraftarlar, Bayern Münihli Alman taraftarlar.
böyle asparagas olabileceğini bile düşündüm ilk okuduğum zaman. Çünkü öyle bir söylemler hem kendisine hem Galatasaray'a acaba dedim böyle bir şey olmuş mudur diye anlatıma baktığım zaman Fatih Yılmaz'ın da yani bir çadırda geçmişin yaşanmış olduğu bu ayrı.
Oktoberfest için Bayern Münih davet ediyor. Leroy Sane oraya gidiyor ve orada ilk başta ufak ufak böyle çok ciddiye alınmayacak sözlü atışma, sözlü saldırı daha sonra şiddeti artırınca bu sefer fiziki müdahaleye kadar birbirine iş büyüyor.
Bizde böyle bir olay ancak bir ezeli rakibine falan gidersen olabilirdi.
Yani öyle olur, evet.
Yani buradan Almanya Bayern Münih taraftarı hala Galatasaray'a gelmesini Fatih Yılmaz'ın da söylediği gibi pek hazmedememiş. Senin de ifade ettiğin gibi.
Peki, Sané'nin Galatasaray'ı tercih gerekçesini biliyor musunuz?
Burada şunu anladım.
Ekonomik mi? Acaba arada fark mı var?
Şöyle arada fark var.
Arada fark vardı.
Orada çünkü vergi olayı var. Bunu biliyoruz bir defa yani.
Bana göre doğru yapmış ha.
O doğru yapmış bir, çünkü vergi
İki katı kadar bir fark var. Bayern Münih devam etmek istiyordu. Vergilerle düşülmüş yaptıkları teklif 4,5 milyon euro civarındaydı. Galatasaray'dan da 10 milyon euro alıyor. Net gelir şu anda.
tabii ki neredeyse oradaki aldığı paranın vergiler açısından iki katı. Galatasaray istenilen bir takım artık. Yurt dışında yani son yıllara baktığın zaman çok üst düzey futbolcular geliyor.
Doğrudur.
Transferde hep söylüyorum bir adım öndesin. Yani Beşiktaş, Galatasaray, Fener bir futbolcu istiyorsa eğer ekonomik şeyde de hele bir tek de üstünü veriyorsan öndesin. Sane ben Bayern Münih Galatasaray maçındaki atmosferi unutamıyorum dedi geldiği zaman mesela. Bu gerçekten de öyle. Şimdi Liverpool Galatasaray maçında Muhammed Salah da dahil soyunma odasında İlkay ile konuştuğu zaman o atmosferden bahsediyor. Bunlar çok önemli şeyler. Galatasaray'ın UEFA Kupası var, Süper Kupası var. Sané'nin tercihinde tabii ki ekonomik şeyler etki olmuştur ama bazen bazı futbolcular için ekonomik çok fazla etki etmeyebiliyor.
Sadece ekonomi diyemeyiz.
Değil. Tabii onu demiş olsak haksızlık ederiz.
Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde de forma giyecek olması.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde forma giyecek. İkna ederken erken davranmış Galatasaray, bu da çok önemli. Lig bitmeden Sane ile çünkü bir görüşme yapılmış. Lig biter bitmez bu transferi ben 30 yıldır futbolun içindeyim. Bu kadar Sane gibi bir futbolcuyu yani 10 günde bu transferi bitirmek kolay bir şey değil. Sané'yi bitiriyorsun yani. Ve Galatasaray o Sane transferinden dolayı bir ay Osimhen'e süre kazandı. Yani Sane transferinde Galatasaray transfersiz kaldı. Taraftar tepki göstermedi. Niye? Sane var elimizde çünkü diye. Sonuçta geldiği noktada haksızlık yapılıyor mu? Kendisine de dahi sorsan kendisi de şu anda ilk 11'de oynamayı hak etmediğini söyler. Icardi'yi nasıl az önce söyledik işte küs yani şey yapar, üzülebilir forma giymediği için Osimhen'le rekabet. Ama Sane şu anda 5-6 maçta giydiği forma şansı bulduğu karşılaşmalarda kendisinden beklenenin çok altında kaldığının farkında. Bu milli arada da kendi bu konuda mutlaka eleştiri yapıp bir düzelme görecektir. Okan Hoca ile aynı şekilde irtibata geçip bunu ne yapmalı onu görecektir. Sane vazgeçebilecek bir oyuncu değil. Yani mümkün değil yani Sane'den hazır bir şekilde sen burada otur diyemezsin yani. Sane bir maç oturdu, iki maç oturdu. Bundan sonraki dönüşte geçer ve Beklenen performansı göstermemesindeki etkenlerden bir tanesinin de ben kendisine de katılıyorum. Lig bitiyor. Koca bir sezonun yorgunluğu. Sonra gereksiz bir turnuva. Zamanlaması kötü. O turnuvadan sonra yorgun geliyor. Dinlenemeden arada bir imza atıyor. Bir 5-6 günlük bir izin aldı Okan Hoca'dan ama yetmemiştir yani belli. Çünkü koca bir sezonun yorgunluğunu 5-6 günde atmak kolay bir şey değil.